Hatta o günden, dünden mülhem bu konuyu belirledik. İnsan, güzel insan olmak, eşref mahlukat olmak. Dün biz programımızın danışmanı Saadettin Acar, ben asistan kardeşlerimle bir yemeğe gittik. Yemekte otururken eski hayatımızda, genç çocukluğumuzda yaşadığımız maddi zorluklar, Anadolu, kavruk delikanlılar, parasızlık falan.
Çok güzel.
Bunları paylaşırken sevgili programımızın danışmanı Saadettin Acar bir hikaye anlattı bize dün.
Allah Allah.
Dedi ki ben Mardin Kızıltepe'de 9 çocuklu bir ailenin evlatlarından biriyim. Hakikaten maddi durumumuz kötüydü. Yine böyle bir mübarek Ramazan-ı Şerif'te ben de o zaman medresede eğitim görüyorum. Medresede mesela İslami ilimler tahsil ediyorum. Camiden çıktık bir teravih namazından bir yaşlı amcanın sağa sola bakındığını, bir öyle gittiğini bir böyle gittiğini görünce gittim yaşlı amcanın koluna girdim. Ben de gencecik delikanlıyım. Dedim ki amca siz zannediyorum bir şey arıyorsunuz, bir derdiniz var. Belki ben yardımcı olabilirim. Amca dedi ki benim telefon etmem lazım. Hadi o zaman gidelim, ben sizi götüreyim telefon kulübesine. Jeton aldık, bir avuç aldırdı bana jetonu.
Allah Allah.
Bana bu lazım olacak dedi. Geçti kendisi, telefon görüşmesi yapıyor. Jetonları ard arda atıyor. Kimle ne konuştuğunu bilmiyorum. Sadece şu cümleyi duydum amcadan. Kızım bizim uçağımız iptal edildi. Beni bugün beklemeyin. Bizi bir otelde konaklatıyorlar. Yarın ilk uçakla geleceğim. Hepsi bu.
Allah Allah.
Sonra bana çay ısmarladı. Sonra geçtik bir yerde çay içtik. Demek ki benim ayakkabıma, çorabıma, kıyafetime baktı ki anladı. Çünkü hakikaten öyle böyle değil. Fena bir fakirliğin içindeydik. Sonrasında adam ayrılmadan önce elini cebine attı ve bana yüklü sayılabilecek bir para verdi.
Allah Allah.
Yani benim bir aylık maişetim eğer 10 liraysa bu adam çıkardı 40 lira para verdi. Hayır mayır dememe rağmen ellerimden sıkı sıkı tuttu ve dedi ki bana, oğlum Allah bana verdi.
Allah Allah.
Benim malım mülküm var. Almanya'da zengin bir adamım. Al bu parayı dedi. Bir kağıda da adresini yazdı Almanya'da anlamadığım kelimelerden. Sonra ben o adamı bir daha hayatımın sonuna kadar hiç görmedim Bekir dedi.
Allah Allah.
Sonra dedi ben medreseyi bitirdim, üniversiteyi kazandım İstanbul'da. Öyle bir yokluk, fakirlikten bahsediyoruz ki bir saatlik yolu ben 1 lira otobüs bileti, o 1 lirayı vermemek için her gün bir saat yürüyorum ve bir saat geri dönüyorum. Ayrıca da bir işte çalışıyorum. Ancak harç, okul, kitap denk getirmeye çalışıyorum ama artık okulu bırakma noktasına geldim. Ne yapacağım bilemediğim dediğim anda elime kağıt ilişti tekrar.
Allah Allah.
Adama bir mektup yazmış.
Vay be.
Demiş böyle böyle okulu bırakmak zorundayım artık, bana yardımcı olur musunuz? Adam o zamanın parasıyla, rakam telaffuz etmeyeyim ama hakikaten büyük bir para. Yani bütün eğitim hayatını karşılayacak bir para yatırmış hesabına.
Maşallah.
İş Bankası'ndan arıyorlar gelin falan diye, estağfurullah reklam doldu kusura bakmayın. Bir bankadan arıyorlar gelin diye. Bu önce anlayamıyor. Diyor ki memursun, arkadaşınız mı, akrabanız mı? İsim ne? Ahmet Balcı diyor, benim akrabam diyor.
Diyor sana bu kadar para gönderdi. O parayla diyor rahmetli babamın bakkala olan 8 aylık borcunu.
Allah Allah.
Aylardır ödeyemediği kirasını, maişeti, kılık, kıyafet, kız kardeşime yeni bir ayakkabı, benim okul harçlığım.
Allah Allah.
Sonra diyor üniversiteden mezun olmaya bir sene kala yine ben aynı duruma düştüm parasız. Yine yazdım ve adam yine bana bir miktar para gönderdi. Sonra diyor bir gazetede köşe yazarı oldum. O yazdığım köşe yazılarını oraya yolladım. Diplomamın fotokopisini çektirdim. Büyük bir heyecanla ona yolladım. Bakın bunlar hep sizin vesilenizde oldu falan diye. Ama bir daha o adamdan hiç cevap gelmedi bana Bekir dedi. Rahmetli babam derdi ki bu adama çok dua edin Ahmet Balcı'ya. Bu adam benim bütün duama ortaktır bu adam.
Allah Allah.
Bütün sevabıma Rabbim ortak etsin bu adamı.
Maşallah, maşallah.
Hep der dururdu. Ben de kızlarıma vasiyet etmişim deyince ben de danışmanım Saadettin'e dedim ki Almanya'daysa ben bulurum. Sadece adını soyadını ve yaşadığı şehri verin. Kağıdı çıkardı dün gece.
Allah Allah.
Açtık kağıdı. Şehir Braunschweig, Almanya.
Allah.
Benim henüz 3 hafta önce olduğum yer. Oraya gösteriye gittim.
Allah Allah. Oo.
Aradım. Gece iftar.
Allah Allah.
Buldunuz mu yoksa?
Aradım. Dedim ki Ahmet Balcı'yı bana bulabilir misiniz? Orada İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatı'nın cami yönetimini aradım. Onlar dediler ki Ahmet Balcı'yı biz iyi tanırız. 3 sene önce sizlere
Of.
Ey Allah rahmet
İnna lillahi ve
vefat etti.
eylesin.
inna ileyhi.
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun.
Evet.
Peki dedim oğlu kızı yok mudur? Dedi ki bir kızı var. Kızına ulaştık.
Allah Allah.
Gece damadı açtı telefonu. Dedim ki ben size bir hikaye anlatmak üzere arıyorum Türkiye'den. Ne olur mikrofonu, hoparlörü açın, kızı da dinlesin. Ve Saadettin'e verdik telefonu. Saadettin ağlayarak babasının nasıl bir insan olduğunu ve ona nasıl yardım ettiğini söyledi.
Allah Allah. Ya Rabbi ya.
Kızı da ağlamaya başladı telefonda. Biz de ağladık dün. Ve kızı şey dedi, siz ben neye ağlıyorum biliyor musunuz dedi.
Allah.
Benim babamın durumu yoktu dedi.
Allah Allah.
Benim babam fakir bir adamdı dedi.
Ya.
Bir gecekonduda yaşıyorduk biz. O yolladığı paraları nasıl yolladı bilmiyoruz.
Of.
Ama benim babam fakir bir adam. Allah nasip ederse haftaya cuma günü geleceklermiş buraya Almanya'da.
İşte ya işte iffet de var bu işin içinde hocam ya.
Ya ne kadar güzel bir şey ya.
Neler var neler var bunun içinde.
Ya dün gece neye yediğimizi anlayamadık biz iftarı yani. O kadar güzel bir şey yaşattı Cenab-ı Allah. Şimdi arkaya dönüp baktığında diyorsun ki evet ya işte Cenab-ı Allah'ın belki de Kur'an-ı Kerim'de kastettiği hani ahseni takvim diye buyurduğu insanın tefsiri olsa olsa Ahmet Balcı olur.
Ya. Ya Allah rahmet etsin, mekanı cennet olsun Bekir abi.
Maşallah. Rabbim onlara merhamet etsin, rahmet etsin, makamlarını âli etsin.
Bekir hocam ya.
Ve o kadar güzel bir iyilik yapmışsınız ki siz ölene dek, sizi günün birinde Türkiye'den bir deli bir Bekir arayana dek babanızın ne kadar büyük bir hayır sahibi olduğunun farkında değilsiniz. Ve adam rahat istesin diye de hikaye uyduruyorsunuz. Diyorsunuz ki benim malım mülküm var, ben zenginim, söyle beni istediğin zaman ara. Halbuki parası yok adamın. Bu da gönlümde kalmasın istedim Ali abiye.
İyi ki.